Her gün gördüğünüz insanlar var. Ama aslında onları hiç görmüyorsunuz. Tekerlekli sandalyede değiller. Parlak bir engelli kartları yok. Normal görünüyorlar. Ama vücutları her gün durmaksızın savaşıyor. Onlara şeffaf engelliler deniyor. Gerçek bir engeli olan insanlar, görünmeyen ve bu yüzden sayılmayan. Yaşamaya yetmeyen bir ödenek. Bir daireyi karşılamayan kira yardımı. Sonsuz bir bürokrasi döngüsü. Devlet görmediğinde yardım da görmez. Peki ya hayatın zorlu seçimleri? Yemek mi, ilaç mı? Kira mı, ısınma mı? Sağlık mı, barınma mı? Bu tembellik değil. Bu rol yapmak değil. Ve kesinlikle bir seçim değil. İsrail'de binlerce şeffaf engelli gözden uzakta ama çöküşün eşiğinde yaşıyor. Engel şeffaf olabilir. Ancak yaşanan zorluk asla şeffaf değildir. Görmenin zamanı geldi. Tanımanın zamanı. Ve değişim talep etmenin zamanı. Paylaşın. Konuşun. Çünkü sessizlik bizi şeffaf yapan şeydir.